Merhaba sevgili altılar. Bugün 25 Mart Çarşamba. Çevresel sinir sistemi ile devam edeceğiz arkadaşlar günümüze. Denetleyici düzenleyici sistemlerin ikinci kısmıydı çevresel sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi ne demek? Çevreden gelen uyarıları alan, bu uyarıları merkezi sinir sistemine ileten, merkezi sinir sistemine gelen uyarılara verdiği cevabı kaslar ya da organlara ileten, vücuttaki organlar ve kaslar ile merkezi sinir sistemi arasındaki iletimi sağlayan sisteme çevresel sinir sistemi deniyor. Yani şunu diyorum arkadaşlar, elinize kalemi batırdığınızda, eliniz o kalemin batışını hissettiği an önce sinirlerinize uyarı mesajları geliyor. Bu mesajlar beyine iletiliyor. Beyin tepki mesajı veriyor ve elimi çekiyorum. Aa, canım acıdı şeklinde elimi çekiyorum. Bu işte bunun kimi yapıyor? Çevresel sinir sistemi görevi bu çevresel sinir sistemine ait bir durum oluyor arkadaşlar. Sinirlerin yapısı ve özellikleri nasıl arkadaşlar? Sinir dokusunu oluşturan hücrelere ne diyoruz? Nöron adını veriyoruz arkadaşlar. İnsan vücudunda milyarlarca nöron var ve ağ gibi sararak yönetimi sağlıyorlar. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Sinirlerinizi ucucuna eklediğiniz zaman dünyanın etrafını 2,5 tur atacak kadar uzunluğa sahipler arkadaşlar. O kadar fazla vücudunuzda sinir var. Bunu anlayın. Nöronların görevleri için aşırı farklılaşmış olup bölünme yetenekleri yoktur arkadaşlar. Çalışmaları sırasında bol miktarda enerji harcarlar. Yani siz spor yaptığınızda veya bazen arkadaşlar duygu patlamalarında da bunu yaşıyorsunuz. Mesela çok sinirlendiğinizde böyle bir nefes nefese kalıyorsunuz. Çok sinirlenmişsiniz. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Çünkü sinirleriniz ayağa kalkıyor, öyle söyleyeyim. Bu da bol bol enerji harcatıyor. Bu enerji de nefes alıp vermeyle geri yerine geliyor arkadaşlar. Sinirlerin bilgi taşıma özelliği sayesinde çevremizde vücudumuzda meydana gelen değişimler hakkında hızlı bir şekilde bilgi ediniyoruz. Peki uyarı ne demek? Ses, yani 5, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, buradaki gibi okumak istemedim. 5 duyu organımızla hissettiğimiz her şey, fark ettiğimiz her şey, çevremizde olan her şey bizim için uyarıdır arkadaşlar. Ses, ışık, koku, tat, basınç, bunların hepsi çevremizden gelen bütün belirli tepkilere sebep olan etkilere biz uyarı diyoruz. Mesela uyartı mesajı. İlk önce elimize uyarı geliyor. Buradaki şekilde şöyle biraz daha yukarı kaldırdım, görün. Bir de uyarı geliyor. Uyartı mesajı 2 sinirlerle beyne iletiliyor ve beyindeki merkezden buna bir cevap geliyor. Bu cevap 4 yoluyla, tepki yoluyla tekrar gönderiliyor. İşte sinirlerin, daha doğrusu bir tepkiye verdiğimiz, etkiye verdiğimiz tepkinin gidiş haritası bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Yani duyu cisimleri dış ortamdan uyarıyı alıyor, uyartıyı taşıyor, uyartıya cevap oluşturuluyor merkezi sinir sisteminde. Sinir hücreleri tekrar taşıyor ve kaslar bu mesaja cevap veriyorlar arkadaşlar. Bir arkadaşınız size seslendiğinde dönüp bakmanızda işte aynı bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Çevresel sinir sisteminin nasıl çalıştığına bakacağız şimdi de. Uyarılar duyu organlarımızda bulunan özel hücrelerle alınıyorlar. Alınan uyarı sinirlerle merkezi sinir sistemine taşınıyor. Uyartı mesajını merkezi sinir sistemine, merkezi sinir sisteminde bu mesaj için oluşan cevabı kaslara, organlara ve salgı bezlerine ve sinirlere taşıyor arkadaşlar. Bunu özetleyecek olursak canlıyı etkileyen çevreden veya iç organdan gelen değişimlere biz uyarı diyoruz. Uyarıların sinir hücrelerinde oluşturduğu değişimlere uyartı diyoruz. Ve nöronların bölünme yeteneği yoktur. Bunu asla unutmayalım. Yani sinirler bölünebilen hücreler değiller. Uyartılar nöronlarda elektriksel ve kimyasal değişikliklerle taşınıyor. Sinaps bölgesi yani uyartı bölgesinde arkadaşlar bir nörondaki uyartı diğer nörona sinir hormonları sayesinde aktarılıyor arkadaşlar. Ve vücutta yaklaşık 100 milyon nöron var arkadaşlar. Beyin hücreleri vücutta alınan oksijenin %25'ini kullanıyorlar. Onlar %25 harcıyorlar. Beynin dış yüzeyine kıvrım olmasının nedeni daha çok nöronun yerleşmesini ve bu sayede daha karmaşık görevlerin daha kolay gerçekleşmesini sağlıyor. Evet, beyin ölümü gerçekleşti deniliyor ama organlar çalışıyor, yaşamsal faaliyetler devam ediyor ve yaşayabiliyor ya. Ama dış dünyaya tamamen bağlantısı kopuyor, duyu organları çalışmıyor. Bilgisayar hayata girmiş oluyor. Çünkü iç organların çalışmasını direkt beyin kontrol etmiyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Sinir sisteminin sağlığı da diğer bütün sistemlerimiz gibi arkadaşlar uzak durmamız gereken şeyler var. İşte çarpma ve vurmaya karşı korunmalıyız en basiti. Çünkü hani başımızdan aldığımız darbeler beynimizdeki birçok nöronun ölmesine yani sinir hücresinin yok olmasına neden oluyor. Bu da ileride çok ciddi kalıcı hasarlara sebep oluyor. Alkol, sigara, uyuşturucu kullanmamalıyız. Gürültü ve gerilimli ortamlarda bulunmamalıyız. Dengeli beslenmeliyiz ve düzenli uyumalıyız. Ağır yük kaldırmamalıyız. Düzenli olarak spor yapmalıyız. Gibi gibi devam ediyor arkadaşlar. Diğer bütün sistemlerde olduğu gibi. Peki sinir sisteminde görülen özellikle hastalıklar mesela felç, ufak bir kazada bile kişinin felç kalma durumu olabiliyor. Yanlış bir hareket, yanlış bir vurma. Bunların hepsi felç kalmasına neden olabiliyor arkadaşlar.
Beyindeki sinir hücrelerinin ani ve geçici olarak görev yapmaması sonucu geçici bilinç kaybı nöbetlerinin ortaya çıkmasına ise sara deniliyor arkadaşlar. Gerçekten kötü bir durum, kimseye yaşatmasın Allah diyoruz. Menenjit beyin ve omuriliği örten zarların bakteri, virüs ya da mantar bulaşması sonucu iltihaplanması ölüme yol açabiliyor. Kuduzda hayvanlar ısırdığı zaman bu sefer arkadaşlar sinirlerde oluşuyor. Bu şekilde ifade ediyoruz. Son bir de çocuk felcimiz var. O da gene kasların kasılmasından başlatan sinir hücrelerine zarar veren bir virüsün yol açtığı bulaşıcı hastalık. Artık biliyorsunuz bunların hep aşısı var. Çocuk felci aşısı var artık diye biliyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki konumuz yani yarın göreceğimiz iç salgı bezlerimiz. Gene denetleyici düzenleyici sistemlerimizin hormonal sistem olarak adlandırdığımız kısımları iç salgı bezlerimiz. Bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü her bir iç salgı bezinin farklı görevleri, yapıları ve ulaştığı organlar var. Kolay gelsin.